Yayınıma hoş geldiniz. Evet, bugün özellikle EYT ile ilgili önemli açıklamalarda bulunacağım. Çünkü EYT ile ilgili bir belirsizlik veya bir bekleme dönemi ile ilgili haberler kamuoyunda tabii ki sıkça dile getiriliyor. Malumunuz birçok tabii ki sözler verildi ve müjdeler verildi. O kadar çok müjde verildi ki bunlar hem ben çıkardım artık yarın yasalaşacak diye olmuyor. Birçok prosedür, çalışma ve bunun sonucunda bu oluşturulan taslağın meclise sunulmasıyla ve bu metnin kabulüyle tabii ki Cumhurbaşkanlığına gidiyor ve ondan sonra da resmi gazeteye. İşte böyle bir ortamda özellikle EYT yapılan açıklamaların ışığında tabii ki haklı olarak hemen bu yasanın Ocak ayı içerisinde çıkmasını ve özellikle en kısa zamanda maaşa kavuşumu hedefledi. Ama son yapılan açıklamalar ve Sayın Cumhurbaşkanı'nın özellikle sözleşmelilerin kadroya geçişiyle ilgili yaptığı açıklama ve daha sonraki yasada, daha sonraki çalışmada meclise süratle EYT'nin geleceğini söylemesi tabii ki kafalarda ne zaman EYT çıkacak sorularına neden oldu. Çünkü açıklamalara baktığımızda net bir tarih verilmedi. Çok kısa zamanda deniyor. Ortada şu anda ortaya çıkacak, yani yasalaşacak bir sözleşmelilerin kadroya geçişi var. Bununla ilgili kesin ve net ifade kullanıldı. İnanın geçici işçilerle ilgili durum bile ikinci torba yasaya kaldı. Şimdi böyle bir ortamda şimdi EYT'nin çıkacağı tarihte az çok netleşmeye başladı. Şimdi Ocak ayının sonuna doğru EYT ile ilgili tabii ki son metin meclise sevk edilecek ve Şubat ayı içerisinde özellikle EYT ve zorunlu emeklilik başta olmak üzere birçok konuda ikinci torba yasada olacak. Muhtemeldir ki geçici işçiler de o torba yasada olacak. İşte böylelikle Şubat ayında geçen EYT yasasıyla birlikte maaşlar Mart ayında ödenmeye başlanacak. Bildiğiniz üzere memur maaşları, emekli maaşları 5'inde ödenmekte. Diğerleri de tabii ki belli numaralara göre, emeklilik numarasına göre 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25 diye gidiyor. Yani demem odur ki EYT ile ilgili maaşlar Şubat ayında yasalaştığında tabii ki bir maaş da Şubat ayından ödenecek gibi. Tabii ki EYT sabırsız, çok bekledi. Planlar var, hayaller var. Birçok yerde işsiz olanları var. Hepsinin bu beklentisini çok görmemek gerekiyor. Ama burada da tabii ki bir gerçeklik var. Yani ne zaman çıkacak, nasıl çıkacak diyenlere şunu söylüyorum. Ocak ayı sonunda son metin, yani zaten müjde verildi.
Ve Şubat ayı başında da bu yasa meclise verilecek. Mecliste süratle yasalaştıktan sonra tabii ki ilk maaşlar Mart ayında ödenmeye başlanacak. Başvuruların E-Devlet üzerinden alınması yönünde bir kanaat oluştu. Böyle olacak gibi gözüküyor. Evet, bir dahaki yayında yepyeni konu ve gündemlerle karşınızda olacağım. Evet, müjdeler bir bir gerçekleşiyor. Her birinin bir süresi ve bir çalışma takvimi var. İşte inşallah güzel haberler daim olur, devamlı gelir. Bir dahaki konuda görüşene kadar hoşça kalın.